Delta Q eşittir mc delta T düşünürseniz delta Q ısı bölü delta T sıcaklık M çarpı C'ye eşit. M çarpı C ısı sığasıdır. Doğru cevap C seçeneği. Bir cismin ısı sığasının bilinmesi de gereklidir. Kütlesi ve öz ısısının çarpımı ısı sığasını verir. Dolayısıyla burada 2 ve 3 doğru cevap. X cisminin kütlesi, Y cisminin kütlesi, X cisminin ısı sığasının eşit olduğunu söylüyor Y cisminin ısı sığasıyla. Dolayısıyla burada X ile Y'nin ısı sığaları birbirine eşitse öz ısıları oranı buradan 3 olarak çıkar. Doğru cevap A seçeneği. Öz ısıları CK ve CL kütleleri MK, ML olan iki sıvı özdeş ısıtıcılarla ısıtılırsa özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında aldıkları enerjiler eşit olacak. Q eşittir M K M çarpı C çarpı delta T. Sıcaklık miktarları artıyor. Eşit miktarda da sıcaklığı arttığına göre Q'su ve delta T'si eşit olması burada MC'lerinin yani ısı kapasitelerinin eşit olduğunu gösterir. Kütle ve öz ısının ayrı ayrı değerlendiremeyiz. Doğru cevap. İki sıvının aynı cins sıvı olduğunu söyleyebilmek için ayırt edici özelliklerini karşılaştırmamız lazım. Kütle ayırt edici bir özellik değil. Isı sığası M çarpı C yani içinde kütle barındırdığı için ortak özellik yani ayırt edici özellik değil. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Doğru cevap C seçeneği. Isı sığası M çarpı C'ye denir. Dolayısıyla Q eşittir delta Q eşittir MC çarpı delta T, yani buradaki delta Q bölü delta T yani ısı ve sıcaklık arasındaki eğim bize ısı sığasını verecek. Eğimi büyük olan X, C'si en büyük olacak. Sonra Y, sonra Z. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Sıvıya ait 2100 kalori ısı verildiğinde Q eşittir mc delta T'den mc yani ısı sığası soruluyor. Delta T sıcaklığı ne kadar artmış? 35'ten 60'a. Yani 60 eksi 35 diye yazacağız. 2100 karşı tarafta 60 eksi 35 25 eder. Dolayısıyla C buradan 84 çıkacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Sıcaklık değişimi demek son sıcaklık eksi ilk sıcaklık aradaki farkı verecek. Burada 19 derece ve son sıcaklığı 23 derece sıcaklık farkı olduğuna göre son sıcaklığı 23 eklersek 42 derece eder. Son sıcaklığı 90. Dolayısıyla ilk sıcaklığı 7 aşağı düşersek 83 derece olacaktır. 43 dereceden 60 dereceye çıktığına göre sıcaklık farkı 60 eksi 43'ten 17 derece eder. Doğru cevap E seçeneği. K'nın sıcaklık değişimi eksi 5'ten 0'a, 0'dan 10'a, dolayısıyla 15 derece sıcaklığı değişecek. L'ninki eksi 20'den 0'a, 0'dan 5'e, dolayısıyla 25 derece sıcaklığı değişecek. M'nin 10'dan 25'e, dolayısıyla 15 derece sıcaklığı değişecek. Doğru cevap B seçeneği. Isı sığası M çarpı C'ye denir. Dolayısıyla buradaki 3C ısı sığası M çarpı 3C'den. 3'ler burada sadeleşirse C eşittir M çarpı öz ısıya eşit. Dolayısıyla ikincisinde L'de 6C eşittir 2M çarpı öz ısısına CL dersek CL buradan 3C kadar çıkacaktır. M için 6C öz ısısı M çarpı ısı sığası 6C olduğuna göre öz ısı da 2C olduğuna göre buradan kütlesi 3M çıkar. Burada yerlerine yazarsak bunları görüldüğü gibi K ile L'nin öz ısıları eşit olduğuna göre aynı madde olabilirler. Kütlesi en büyük olan M 3M kadar görüldüğü gibi L ve M cisimlerinin ısı sığaları eşit olduğu için sıcaklık değişimleri de eşit miktarda ısı verildiğinde eşit olacaktır. Doğru cevap E. Burada K ve L'nin değerlerini grafikten alıp yazarsak K'ya 2Q kadar ısı enerjisi verildiğinde M kadar kütlesi, CK ısı, öz ısısı ve sıcaklığı görüldüğü gibi sıfırdan T kadar artmış. L için Q kadar ısı verildiğinde 2M kütlesi varmış soruda verilen ve sıcaklığı 2T kadar artar. Dolayısıyla buradan CK bölü CL oranı 8 çıkacaktır. K'nın öz ısısına C dendiyse o zaman CL C bölü 8 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.